Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz kırdığım budaktan lavanta fidelerim var. Mutlaka fide alacağınız zaman şöyle dal kenarından kabuklu kısmını mutlaka böyle kırıp alın ki fideleriniz tutsun. Şöyle bir boş saksım varmış şurada. İçinde bir tane nergis çıkmış. Nergisin yanına şöyle uzak olaraktan şöyle bir sopa yardımıyla derin bir çukur açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir çukur açıldı. İçine uzun olanı hiç kırmadan gördüğünüz gibi en alta kadar bastırıyorum. Alttan kök versin diye. Şimdi onu güzelce şöyle parmağımla bastırıp içinde sıkılaştırmaya çalışacağım. Soğuklardan donmaması için derin ekim yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi 5 litre bir saksı var. Şöyle dönmemesi gerekiyor fidemizin. Çeliğimizin daha doğrusu. Daha sonra üzerine toprak ekleyebilirsiniz. Çünkü yağmurdan dolayı toprak kabarmış. İyice bastıralım ki hava almasın. Diğer çeliğimiz de burada. Bunu biraz sıyırarak almışım ama yine de bir budak aldım. Şimdi onu da hemen dibine, yanına ekeceğim. Şurada ayrı bir nane var. Burada da nakkaş sarmaşığı çıkmış. Onları da söktüm. Yine aynı şekilde saksının çok dibine inmiyoruz. Çünkü betondan soğuk hava alabilir. Oradan donabilir. Köklenmeyebilir de. Evet, şimdi bunu aldım. İyice içine toprağımıza yerleştiriyorum ve yine bunu da sıkıştırıyorum. Kesinlikle dönmemeli. Toprak onu sıkıca sarmalı. Şöyle elimle bastırdım. Gördüğünüz gibi iki lavantam da ekili. Tuttuğu zaman tekrar görüşürüz. Toprağımız ne kadar ıslak olursa olsun mutlaka ilk ektiğimiz bitkilerimize her zaman can suyu verelim. Kekik üretimi de çok kolay. Mesela geniş bir saksı olsaydı şöyle uzanmış bir kekiğin dalı burada toprağa tutunmuş, kök salmış ve çoğalmış. Tohumdan ektim. Tohumdan olmuyor bu kekik türü. Mutlaka bir dal alıp ekiniz. Ben de bunu bir dal olarak ekmiştim. Şimdi Bir saksı kekiğim oluştu ve taze taze topluyorum. Pembe güzel çiçekleri açıyor. Baharda inşallah onları da çekerim size. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ektiğim biberiyelerim de tutmuştu. Şimdi yeni bir lavantamız var. İnşallah onu da çiçekli halini sizlerle paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın.